Yaşasın yaşasın hadi. Evet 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 hadi. Hızız. Hadi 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 hadi.
Bak Manas, en sevdiğin çikolatalı dondurmayı aldım. Al hadi hemen ye.
Sonra yiyeceğim abla. Hadi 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 hadi.
Dondurmanı yemeyecek misin? Yoksa Doktor Fil'i unuttunuz mu?
Olamaz. Ablam o kadınla konuşmamı yasaklamıştı.
Hadi gel de ateşini kontrol edip ilaçlarını vereyim. Çünkü ben Doktor Fil'im. Sağlığını korurum. Bakalım ateşin var mı? Eğer yoksa dondurmanı yiyebilirsin. Tamam mı? Hadi gel ölçelim.
Bizi kandırmayı bırak artık. Sen doktor falan değilsin. Hadi Manas.
Bu planın da işe yaramadı değil mi? Bunun yerine elini tutarak ateşini kontrol etmeyi deneyebilirsin.
Hayır, ateşe ellerden bakılmaz. En iyi sonucu sadece termometre verebilir.
Keşke bu aklını mecliste de kullansaydın. Yazık oldu gerçekten.
Purvi, ne yaptın? Bunu senden beklemezdim. Nasıl bu kadar iğrenç bir suçlamada bulunabilirsin? Neden yalan söyledin?
Hayır, ben yalan söylemedim. Söylediğim her kelime doğruydu. Ben bütün her şeyi kaydetmiştim ama o kaydın nasıl silindiğini bilmiyorum. Gerçekten.
Ne oldu anne? Yoksa yine ava mı çıkıyorsun he?
Bugün meydanda o kadını cezalandıracağım. Aferin. Sizin sayenizde istediğim oldu çocuklar.
Var mı bir şey?
Daha bulamadım ama kesin var. Işıklar söndüğünde o kadının bir şey çektiğini gördüm. Telefonuyla oynuyordu. Hiçbir şey yok, bir de sen bak şuna bak.
Ver anne.
Acele et. Hadi bir şey bulursan hemen sil. Hızlı ol. Eğer bizi yakalarsa mahvoluruz. Acele et çabuk.
Bak anne. İçeri girerken bizi telefonla kaydetmiş, gördün mü? Kimse görmemesi için hemen bunu telefondan silmemiz gerekiyor, tamam mı? Gel hadi gel.
<laughs> Vay canına. Şundan eminim ki kimse senin zekanı yenemez anne. Zeka ve kurnazlık söz konusu olduğunda kimse senden üstün değil.
Ama kanıtın yok.
Hayır, güven bana, yalan söylemiyorum. Bakın yemin ederim onları telefonuma kaydetmiştim. Ama biri telefondan görüntüleri silmiş.
Kalbim inan diyor ama
Lütfen inan bana. Yalan söylemiyorum, yemin ederim.
Kalo'yla konuşup gerçeği öğrenmeye çalışacağım.
O video nasıl bir anda telefonumdan kayboldu anlamıyorum. Kim silmiş olabilir ki? Hemen bir kanıt bulmam gerek. Bir şeyler yapmalıyım. Tanrım, lütfen gerçeği ortaya çıkar. Bu uğursuz ailenin günahlarını çekmek istemiyorum. Lütfen yardım et.
Babam bu videoyu görse kesin o kadına çok kızar. Ne yapacağım şimdi ben?
Dondurmayı yemeyecek misin? Yoksa Doktor Fil'i unuttunuz mu?
O kadının azarlanmasına izin vermeyeceğim. Bu videoyu şimdi hemen sileceğim. Joy ablamın babama bu videoyu göstermesini istemiyorum. Hem de hiç.
Manas. En sevdiğim oyuncağı gördün mü?
Görmedim abla.
Nereye gitti merak ediyorum. En sevdiğim oyuncağımdı.
Bu duman nereden geliyor?
Dumanın olduğu yerde ateş de olur.
Evet, ateşin olduğu yerde kül olur. <laughs> Ama burada ateş veya kül yok. Ayrıca dumanın dağılması çok zaman almıyor.
Evet doğru, haklısın. Duman kaybolur ama gerçek asla kaybolmaz. Gerçekler bir gün ortaya çıkacak. Ben gelinime güveniyorum. Dünkü anlattığı her şeyin gerçek olduğunu biliyorum.
Gelinine ateşle oynamamasını öğret, yoksa yanabilir. Bunu kimse istemez, değil mi canım?
Suda. Dur. Ne yapıyorsun? Yaralanabilirdin. Elin yandı mı? Dur, hemen buz getireceğim. Suda.
Lütfen, lütfen beni affet Purvi. Senin saygını hak etmiyorum. Seni çok üzdüm. Beni affet.
Hayır, hayır. Gelinime öğretmeme gerek yok. O çok akıllı bir kız. Evet, cezalandırıldı. Ama kanıtların silindiğini biliyorum. Belki birileri kendini korumak istiyordur, öyle değil mi?
Sen hiç merak etme. Ben her zaman yanında olacağım hayatım. Ama lütfen Suda, sen de şunu unutma. Biz çocukluk arkadaşıyız. Bunu biliyorsun değil mi? Ne zaman başın derde girse ben her zaman yanında olacağım. Tamam mı?
Buyurun hanımefendi.
Ah, al.
Buyurun.
Al bu tatlıdan ye. Hadi. Tanrı'nın Purvi'yi kurtarması için hazırlattım bu tatlıyı. Mabette dağıtacağım.
Hadi ya. Aferin, iyi yapmışsın. Bence de onun için dua etmeye başlamalısın. Çünkü cezasını çektikten sonra çokça duaya ihtiyacı olacak. Hadi, zamanı geliyor.
Olamaz. Biri videoyu sildiği için o kadın cezalandırılacakmış. Bu ne kadar da kötü.
Efendim, zaman geldi. Gitmeniz gerekiyor. Muhtar sizi bekliyor. Hadi gel.
Döneceğim.
Lütfen beni affet Purvi. Maalesef yalan söylemekten başka seçeneğim yoktu.
Beni iyi dinle. Eğer birine bir şey söylersen anneni babanı öldürtür köpeklerin önüne atarım. Anladın mı beni ha? Bu yüzden şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Git ve o kadına bütün gerçekleri söyle. Ve meclise gitmesini söyle. Meclise gittiğinizde de bütün söylediklerini yalanla. Anladın mı? Kimsenin ona inanmaması gerekiyor.
Yüce Tanrım, lütfen Purvi'ye yardım et. Lütfen ona bir şey olmasın.
Bana verilen bu ceza hiç umurumda değil. Ama Suda'ya yapılan bu işkenceye tahammül edemiyorum. Tanrım, Suda'ya yardım et.
Ben filim, sen gergedan. Dondurmayı yemeyecek misin? Yoksa doktor fili unuttunuz mu?
Manas hadi gel dışarı çıkıp bu oyunu oynayalım. Çok eğlenceli olacak hadi.
Ama hani senin dışarı çıkman yasaktı abla, ha?
Ama kimse evde değil ki, kimsenin haberi olmayacak. Hadi gel benimle.
Şimdi verilecek ceza suç kadar ağır olması gerekiyor. Ailemi herkesin önünde karaladın ve şimdi bugün ben de aynısını herkesin önünde yapacağım. Anladın mı? Götürün onu.
Sana acele et diyorum Jyoti. Yoksa o kadına verilen cezayı kaçıracağız. Ben böyle bir ceza görmedim.
Evet hakikaten abla. Çok tehlikeli bir ceza. Yemin ederim gerçekten.
<laughs> O vahşi köpeklerin saldırısına uğramasını izlemek gerçekten çok eğlenceli olacak.
Eğlenceli olacak.
Tıpkı İngiliz filmlerindeki gibi aç ve vahşi köpekler acaba onu nasıl parçalayacak? En ilginci de bakalım o kadın köpeklerden nasıl kurtulacak? Merak ediyorum. Film başlasın.
Ne yapacağım şimdi? Bu videoyu oraya gidip herkese göstersem mi acaba? Evet, göstermeliyim. Yoksa zavallı kadın köpekler tarafından ısırılacak.
Hadi Manas, neden orada oturuyorsun?
Hayır abla, şu an önemli bir işim var. Sonra oynarız, olur mu?
O benim telefonum. Ne yapıyorsun? Ver onu bana Manas.
Hayır, vermeyeceğim işte.
Manas, ver onu bana.
Dikkatli olsana.
Bu doğru değil Virendra. Bu kadar büyük bir ceza veremezsiniz. Köpeklere bak, Purvi'yi öldürürler. Evet cezalandır. Ama bu kadar da değil.
Hayır. Kararımı değiştiremezsiniz. Dün ne dediniz? Hani adalet söz konusu olduğunda hiç kimseyi tanımayacaktınız, hatırladınız mı bunu? Gelininiz dün çok kötü bir şey yaptı. Bu yüzden cezalandırılması gerekiyor.
Lütfen bırakın beni. Sana yalvarıyorum. Beni bağışla. Hayır. Hayır, dokunma. Hayır, bırak beni. Yalvarırım, bırak.
Kapıyı aç. Polis geliyor, aç. Aç kapıyı, hadi hadi, acele et. Acele et dedim sana, hadi.
Yeter, köpekleri kızın üstüne salın.
Bu ne böyle Virendra? Adaleti bu şekilde mi sağlıyorsun? Herkese ceza ver ama karına verme, ne güzel.
Yeter artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.